Arkadaşlar iyi akşamlar hepinize. Yemeğimizi yedik, iftarımızı yaptık. Kahve yaptım kendime. Vallahi bura ana baba günü ya. Baya biraz yani pek de erken gelmedim de kendimi böyle bir yere bıraktım. Şu anda tırlar ilerlemeye çalışıyor. İleri dolu. Ben de şu tarafa durdum böylece. Görüyorsunuz gelenler var. Kimisi gelmeye çalışıyor. Kimisi devam ediyor. Kahve yaptım kendime, tatlı var. Sabahtan belli canımız kahveyi çektiydi zaten. Şöyle bir keyif yapalım dedik. Telefonu şöyle bıraksam. Şurada dursa şöyle. Karanlık, orası da karanlık. Velhasıl arkadaşlar deminden de bir video yaptım da artık şu anda burada internet olmadığı için ben bunları hep atmaya çalışırım ilk fırsatını bulduğumda. Şu anda Belçika Hollanda sınırına yakınım. Zannedersem bir 20 kilometrem kalmıştır belki sınıra. Çünkü 40-45 kilometre kaldı müşteriye, Hollanda'daki müşteriye. O da sınırdan az ötede olduğu için yaklaşık. Bakalım. Adam geçemedi. Ya bazı böyle parklar oluyor sıkıntılı ya ama ne olacak? Vallahi hem kahve içiyor hem de tatlı yiyor. Aslında çok da yemeyelim yeter. Şurada dursun. Sonra kaldırma. Şöyle biraz ışığa doğru gidelim mi?
Şurada dursa düşer mi ki acaba? Herhalde düşmez. Karantina günlerinde böyle. Günümüz böyle geçiyor bizim de. Akşama ettik. Bugün de böyle. Yalnız yollar açılıyor gibime geliyor. Yani insanlar yavaş yavaş yola çıkıyor. Şu anda ben şuraya park ettim. Gördüğünüz gibi şuradayım. Burası biraz boş. Araba parkı burası. Şurası da tır parkı ama buradan pek geçilecek gibi değil yani burası. Ben iyice sıkıştırdım. Şu İspanyol da sıktı. Yani maksimum kendini sol tarafa attı. Artık gelen arkada dursun ya. Nereye gidecek? Nasılsa bu saatte buraya geldiyse Hazar ki adam ne bileyim. Adam bu saatte buraya geldiyse demek ki düşüncesinde yani artık ben günü bitirdim, molaya çekiliyor. Yani yatacak. O zaman ileriye gitme, arkamızda dur. Sabah saatinde herkes sırayla gider. Ondan sonra yavaş yavaş manevranı yaparsın. Çıkmaya çalışırsın bu karambolda. Evet, bugünümüz de böyle geçti arkadaşlar. Şükür. Ya işimize geriye kavuştuk ya. Yani 2 hafta yattık. Geçen hafta çalıştım. Bu hafta da ikinci haftam. Bakalım bu aylar zaten kritik. Ne olacağı belli değil. Zaten televizyon haberler hep bundan bahsediyorlar. Bakalım.
Otoban demeten sakin idi, geriye açıldı. Ama yine de sakin, düşünsenize burası şu taraf yani Hollanda'dan gelenler sağdan. O kadar da kalabalık yok. Neyse yerimiz de iyi. Burada da güzelce ne yatarız şimdi. Sabah gece 4'te kalkarım. Çorba içerim. Mercimeğimizi içerik. Mercimek çorbası 10 TL arkadaş, buyur gel. <laughs> Türkiye'deki mercimek. Türkiye'de çok içerdim ya. Bazı sabahları uyku tutmayınca kalkardım. Herkes yatarken ben yavaş yavaş giderdim Nevşehir'de bir çorba içmeye. Ne kadar güzel oluyor ya. Bu sene de izne gitsek de yine uygulasak. Yani bu hafta da işte pek çok saat yapmayacak ya. Yani zaten bu aylar ancak çakır dönüyor yani. Yoksa çok yoğunluk yok yani. Öyle sıkıştırmalı bir günler değil. Yoğun saatler yapmıyoruz yani. Ama yine de bugüne şükür. En azından boşta değiliz. Yine de bir şeyler yapılıyor. Günümüzü bitiriyoruz.
Hollanda'da otoban parası firma bir günlüğüne şimdilik yarın salı. Salı günü için 12 euro ödemiş. Yalnız demitten patron aradı beni. Bugün Hollanda'ya geçmememi istedi. Yani bugün pazartesi, bugün geçerli değil dedi. Sen bugün yani en geç en ileri gümrükte dur dedi yani. Belçika Hollanda arası dur dedi. Yani Hollanda'ya kesin geçme. Cezası var dedi. Ondan dolayı buraya durduk. Dediğim gibi yarın yükü indiremezsem çarşambaya kalırsa çarşambaya da bir gün daha alacaklar. Günlük 12 euro. Yarın işim hallolursa geri Belçika'ya gelirim, geçerim, tamamdır. 12 euroyla işimiz hallolmuş olur yani. Onu da yarınki gün gösterecek. Evet. Şurada bir Türk plakalı bir tır olsaydı da bir sohbet etseydik ondan iyi olurdu ya. Uykum yok. Yarın da diyorum ya iş pek yoğun değil. Onun için hani inşallah yoğun olur da zamanım olmaz. Ama zannedersem yoğun olmaz. Bakalım. Hava serinledi. Yemeklerimi kenardaki dolaba yerleştirdim. Peynir var, pizza var. Orada biraz en azından soğukta dursun. Poğaçaları da sağ orada yerim. Onlara şey etmeme gerek yok. Vallahi durumlar böyle arkadaşlar. İşte şöyle bir sizlere bir video daha yapayım dedim. Kahvemi içerken, keyif kahvemi içerken. Bu tası artık götüreceğim. Arabamda kalsın. Kahvemi içerken ben bundan kendime kahve yaparım artık.
Şöyle son defa bir otobanta doğru bir bakalım mı? Sizlere otobantı göstereyim. Bizim araba burada. Benim arabayı tanıyorsunuz artık. Çadırlı, mavi, TDF, Transport. Lambalar yanıyor içeri. Görüyorsunuz burası. Letonyalı da şuraya sürmüşler. İyi durmuş aslında bu. Kimseye engeli yok. Akıllıca durmuş. Burası otobant. Burası Hollanda'ya doğru gidiyor arkadaşlar. Hollanda istikameti. Yarın sabah bu şekilde devam edeceğim. Ondan sonra karşıdan geriye gelip böyle Belçika, Fransa devam edeceğiz. Nasip olursa. Yine de anahtarını kapattım. Kapalı kalsın. Çalınacağından değil de. Yine de bayağı kalabalık var. Şu tırda mecbur soldan gidilmez. Neyse, dorsesi buralıymış ama kamyonun plakasını görmedim. Belki şey olabilir. Yabancı. Çoğu zaman Roman, Polonya, Bulgarlar başka plakalı arabaları taşıyorlar, römorkları çekiyorlar. Şuraya artık şu yumurtayı ben sonra atarım. Çöpü bulamadım. Çöpümüzü sonra atarız. Bazı böyle idare etmek gerekiyor. Yine de şipşak biraz toparlayayım da sağa solu. Şöyle dursun. Onları da yarın atarız. Evet. Tamam, zaten suyumuz.
Şuraya koyalım. Az bir ortalığı toparlayalım. Şimdi ekmeklerimiz burada. Kahvemizi de kaldıralım. Bugün de böyle yorulduk diyelim. Sonra yatarız. Kolonyamız, kolonyamız. Vallahi kolonya bol bol tüketiyor. Dediğim gibi ben artık bulunduracağım ya, kolonya iyi oluyor. Yani olacak tertemiz böyle. İnsan kendini her gün böyle bayramda hissediyor. <laughs> Sanki bayram günüymüş gibi. Her gün bayram gibi oluyor. Şuraları bir toparlayalım. Şimdi ne yaptım ben ya? <coughs> Tatlı dursun şurada. Kahvemizde. Şurada aynen dursun. Belçika'ya geldik. Siparişler vardı. Gittim sigara aldım. Tütün aldım. 2 paket tütün aldım. Bir arkadaşa. Bir de enişteye sigara alacağım yarın. Bu tütünü aldığım yerde sigara paket şeyli yoğmuş yani kartuş şeklinde. Şunu arıyordum ya, kolonyanın kabı nerede diye. Onu da yarın alırım. Buraya da gelmiş dedim, biraz ufak tefek alışveriş de yapmış olduk. Şu çaylarımızı da kaldıralım. Öyle arkadaşlar, günümüz böyle geçti bugün de.
Şurası benim böyle dolabım. Yani tenceremi koydum. Tatlı var, ekmek var, yoğurt var, meyvem var, kahvem var. Tasım orada, şurada çay var. O şekilde ayarlıyorum yani ev hesabı. Ondan sonra çaydanlığımızı da su azıcık kalmış ya. Şunu açayım. Şöyle içinde dursun. Şöyle dursun. Tamamdır. Başka işte şunları da direkt dolabımızın içine yerleştirelim. Şu düşmüş. Şöyle. Şunu tekrardan şunu yerine koyalım. Şu yoğurdu da kaşıklayayım ya. Az bir yoğurt kalmış. Sade yoğurdum vardı. Patlıcanın üstünde hani güzel oluyor. Neyse, az sonra bitiririm. İki tane yumurtamız kaldı. Hurmamız var. Daha ne? Diyorum ya, buyurun gelin ya, ben hepinizi ağırlarım. Şurada da ikinci yatağım olsa misafirimi de ağırlardım. Tertemiz, şimdi biraz bir temizlik yapacağım burada. Şu yumurta orada durursa kırılır. Şurada dursun, şöyle dursun. Bir şey olmaz. Evet, tamam. Şu da şurada dursun. Durumlar böyle dostlar. Şu örtüyü de madem aldık, şurada dursun. Yumurtayı da çöpümü de şeyin içine atarım. Şu da firmanın bize verdiği işte belge, bu korona zamanında polis neye durdurursa ben bunu gösteriyorum. Şurada da çalıştığıma dair. Yani ben bu şekilde dosyaladım. Yani tertemiz olsun diye. Kendimizi böyle savunabiliyoruz yani bu şekilde. Bu da burada dursun. Tamamdır. Başka bir şey yok. Hepinize tekrardan iyi akşamlar dilerim. Deminden de bir video yaptım da diyorum ya. Yaklaşık bu 3. 4. oldu. Yalnız burada internetim olmadığı için ben bile interneti kullanamıyorum. Şimdi direkt yatacağım zaten.
İlk durduğum yerde yüklerim inşallah. Böyle bir değişik bir tur oldu bu hafta Hollanda'ya. İyi oldu. Ben severim. Biraz değişiklik olsun, moral olsun, güzel olur. Bakalım. Herkese iyi akşamlar tekrardan. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Beni takip etmeyi de unutmayın. Beğenme düğmelerine de basın. Beğenileri bir izleyelim bakalım. Abonelerimiz 270'i geçti ama izleme sayısı pek o kadar değil. Hayırlısı var. Önemli değil. Ben öylesine maksat şey olsun ama tabii isterim yani izlenmesini de isterim. Bu şekilde günümüzü geçirdik bugün pazartesiden, yarın salıdan Hollanda'ya devam edeceğiz bakalım. Yarın devam ederiz. Bir video daha yaparım size inşallah. Size haberdar ederim. Hayırlı akşamlar herkese. Şoförcü Hacı 50 yatar şimdi, dinlenecek. Kendinize iyi bakın.